Öncelikle geçmiş olsun. Aynı zamanda bugün Kırklareli'de yaşanan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Başsağlığı diliyorum. Kırklareli'de ve belediye başkanımızla ve arkadaşlarımızla orada irtibat halindeyiz. Akabinde
Bu ani yağış, sağanak yağış süreci İstanbul sınırlarına geldi ve kendini başta Arnavutköy olmak üzere Başakşehir ve Eyüp Sultan sınırlarında etkili bir şekilde kuzeye dönük bölümünde kendini gösterdi. Şöyle ifade edeyim, ortalaması 130 kiloya kadar ulaşan bir yağış düştü yaklaşık 2,5-3 saat içerisinde. 18.30 itibariyle etkisini göstermeye başlayan yağış 21.30'dan sonra da hafiflemeye başladı. Şu anda sahada 2137 personelimiz, 1161 aracımız ve iş makinamız başta itfaiye, İSKİ, yol bakım olmak üzere etkin bir şekilde ihbarları değerlendirip müdahale içerisindedirler. Öncelikle şunu söyleyeyim, anlık yağış yoğunluğu esnasında bir kısım ana arterlerde ve köprü geçişlerinde göllenmeler olsa da hızlı bir şekilde suyun tahliyesi gerçekleşti ve şu anda kapalı olan yolumuz ve herhangi bir alt geçidimiz yoktur. Bu manada yine tabii yağışın birikintisiyle geçmiş dönemlerde özellikle Ayamama'da yoğunlaşan ve farklı görüntülerle karşılaştığımız ortamlar oluşmamıştır. Ayamama çok yüksek oranda kabarmış olsa da bu yoğun yağışa rağmen Ayamama'nın doğal akışı süreci karşılayabilmiştir. Bu da önemli ve sevindirici. Şu ana kadar sahada 1808 ihbar gerçekleşti. Bu 1808 ihbarın tümü değerlendirilip sahada irtibatta olan personelimiz yönlendirilmektedir. Bazı önemli noktalarda göllenmeler ve su baskınlığı yaşandı. Bunların görüntüleri de kamuoyu tarafından yayın kuruluşları vasıtasıyla görülmekte. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi metro istasyonlarımızdan olan Kayaşehir istasyonumuz. Burada göllenme ve sel sularının akışı gerçekleşti.
Ancak etkili yağmur görüntüsü olduğu an itibariyle burada metro durağı iptal edilmiş ve geçişlerin sadece sağlandığı biçimde metro seferlerimiz devam etmiştir. Kayaşehir İstasyonu kapalıdır. Şu anda arkadaşlarımız orada müdahalelerine devam ediyor. Yine Başakşehir'den görüntülerin yansıdığı Millet Kütüphanesi'ndeki su baskınına da itfaiye ekiplerimiz hızlıca ulaşmış ve mahsur kalan 10 vatandaşımızı oradan çıkartmışlardır. Müdahale devam etmektedir. Onu ifade edeyim. Yine bize ulaşan Çam Sakura Hastanesi'ndeki bir miktar su baskını ile ilgili de ekiplerimiz oraya müdahale noktasındadır. Onu da ifade etmek isterim. Şu anda AKOM'da yetkili arkadaşlarımızla sahadaki 2137 personelimiz ve ekiplerimizle, araçlarımızla anlık müdahale için irtibatımız sürüyor. Aynı zamanda valiliğimizle de anlık irtibatlarımızla orada oluşan bilgileri de değerlendirerek eşgüdümlü bir şekilde çalışmamızın da sürdüğünü ifade edeyim. Tabii şu bir gerçek, bazı noktalarda 150 kiloyu bulmuştur. Bu gerçekten ciddi bir yağış rakamıdır ve bunun şu anda büyük oranda da Havzalar bölümüne düştüğü de bir gerçek. Başta Sazlıdere olmak üzere Ali Bey barajımız olsun, yine özellikle Terkos bölgesinde de yağışın gerçekleştiği, bu anlamda bu tabii beklenmedik ve anlık yağışın barajlara da pozitif etkisini de belirtmek isterim. Şunu söyleyeyim, tabii iklim değişikliğinin yoğun etkisinin yaşandığı dünyamızda artık yağışların bu şekilde kendini göstermesi, geçtiğimiz 4 yıl içerisinde sel ve su baskınlarına yaptığımız büyük yatırımların, bu anlamda yatırımlarımız güncel değerleriyle 13 milyara aşmış bir durumdadır. Tam da bugün aslında yine tarihi Yarımada'da tünel kazısını bitirdiğimiz çalışmanın da Unkapanı tünelinin de Aksaray'ı bağlayan ne kadar önemli bir yatırım olduğunun da altını çizmek isterim. 4 yılda yerin altında önem verdiğimiz bu yatırımların İstanbul için ne kadar hayati olduğunu, bazen yüzlerce yıllık yağış oranlarının değerlendirip baskınların ona göre önlenmesi konusundaki teknik çalışmaların Artık güncel bir takım yağış reflekslerine göre doğanın bu şekilde kendini göstermesi, iklim değişikliğinin bu şekilde yağışa dönüştüğü bir İstanbul'da ve de bütün Türkiye'de, hatta dünyada aslında hesaplarımızı da ona göre yapmamız gerektiğini ve göreve gelir gelmez gösterdiğimiz bilinçli çalışmanın gerçekten İstanbul için ne kadar mühim bir çalışma olduğunun da altını çizmek gerekir. Eyüp Sultan, Başakşehir ve Arnavutköy, hatta bir bölüm Sarıyer, bu bölgede olan bu yağışların bir kısım Büyükçekmece ki her birinin Çatalca'yı da sayabiliriz, Silivri'yi de sayabiliriz. Her bölümde bu yağışların şu anda hızlıca kendini toparlayabilmesi altyapı olarak ve belli yapılara da hızlıca müdahale etmemiz gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri ve kadromuz açısından da sevindirici bir çalışmadır. Çok ciddiye aldığımız ve bizi de biraz tedirgin eden iki çocuğun kaybolması ihbarını da Başakşehir'den almıştık ama hemen onların bulunmuş olması ki bölgeye de ekiplerimiz intikal etmişti. Onların vasıtasıyla aldığımız bilginin de bulunmaları yönünde olması sevindiricidir. Dolayısıyla şu an itibariyle Allah korusun ki bir can kaybı ihbarıyla karşılaşmadık. Umuyorum bu saat itibariyle de bizi üzecek bir haberle karşılaşmayız. Arkadaşlarımın burada bana verdiği bilgiler doğrultusunda şunu da söylemem gerekir. Yarın öğlene kadar çok parçalı yağış geçişleri mümkün. Ama şu anda yaşadığımız bu etkideki bir yağışta beklenmemektedir. Tabii arzumuz mevsim normallerinde yağışların olması ki hepimizi yaz boyu süren kuraklığın ne kadar ürküttüğünü, su kıtlığının ve kuraklığın etkisinin şehrimizi nasıl etkilediğini, su tasarrufunu nasıl sıklıkla başta İSKİ kurumumuz olmak üzere dile getirdiğimizi bütün vatandaşlarımız biliyor. Tabii bunun bir karşılığı da ne yazık ki kuraklık gibi bu tür anlık yağışlar, anlık sağanak şeklindeki çok büyük kütleler halindeki yağış düşüşleri ki kış döneminde de bu tam tersi bir şekilde kuraklığın yanı sıra yoğun kar yağışı tipi gibi süreçlerle bizi buluşturuyor ve acı bir şey ama demek ki 21. yüzyılın devamında da bunlarla karşılaşacağız. Vatandaşlarımızın da uyarılarımıza dikkatli davranması, Bu anlamda onlara da teşekkürü bir borç biliyoruz. Yaptığımız anlık uyarılar neticesinde kıymetli vatandaşlarımızın tedbir almaları da muhtemeldir ki bizi üzecek haberlerin engellenmesinde bir çabadır. Bu noktada devletimizin bütün kurumları, başta valiliğimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz ve tabii ki bunun önemli bir parçası olan bütün vatandaşlarımızın bu tür uyarılara dikkatle yaklaşması ve anında refleks göstermeleri bizi üzen, korkutan haberlerden de uzak tutmasını sağlayacaktır. Biz bu anlamda altyapı yatırımlarımızı en etkili şekilde devam edeceğiz. Hiçbir zaman bu işimizi ihmal etmeyeceğiz. Geçmişten kalan bütün eksiklikleri kentin her noktasında su baskınlarını engelleme noktasında da çalışmalarımızın süreceğini ve bunun da bir seferberlik olduğunu, birçok seferberlik konuşuyoruz. Deprem gibi, başka hususlarda olduğu gibi ama bir yönüyle de iklim değişikliğinin de etkisinin bir seferberlik gerektirdiğini, bu noktada yatırımların gecikmemesi için de işbirliğinin her yönüyle ele alınması gerektiğini de altını çizmek istiyorum. Allah İstanbul'umuzu her türlü afetten, sıkıntıdan korusun. Elbette ki bereket, yağmur ve bunun gibi beklentilerimiz de elbette vardır ama umuyoruz ki makul seviyede, mevsim normallerinde sürsün. Tekrar anlık yoğun gelişmeler olursa sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bütün ekip arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Buradan takip etmeye devam edeceğim. Yoğunlaşan ve tedbir alınması gereken bir kısım noktaları da tespit eder isek de mutlaka kendim bizzat sahaya çıkıp arkadaşlarımın yanında olacağım. Tekrar emeği geçen herkese, her kuruma yürekten teşekkür ediyorum.